Water Buggy, sığ sularda seyredebilen, joystick'le kolayca kullanılabilen bir su oyuncağı. Bodrum Marine Servis'in sahibi Haluk Tepe'nin tasarımı olan Water Buggy, sıradan bir dıştan takma motoru jet türbiniyle birleştirmesiyle dünyada bir ilk. Tatil köyleri, su sporları merkezleri için ideal olan Water Buggy çok sessiz çalışıyor. 40-50 cm suda bile kullanabiliyorsunuz. En önemli özelliği standart bir dıştan takma motoru jet türbiniyle birleştirmiş olması. Çalışma prensibi jet ski'den tamamen farklı. Water Buggy'nin santrifüj prensibiyle çalışan jet sistemi, jet ski'deki gibi suyu önden çekip arkaya doğru itmiyor. Suyu aşağıdan içeri alıp döndürüyor ve arka tarafa itiyor. Bu da sığ sularda güvenle seyir yapmak için iyi bir alternatif anlamına geliyor. Water Buggy çocuklar ve aileler için çok uygun. Aynı zamanda hem gaz hem fren işlevi gören bir joystickle kolayca kullanılabilir, istediğiniz yöne, istediğiniz hızda hareket edebilirsiniz. Hafif dalgalı sularda da kontrol edilebilen Water Buggy'nin hızı saatte 12 kilometreye ulaşıyor. Water Buggy, sevimli ve eğlenceli görünümüyle pedallı bot ve jet ski özelliklerini bir arada sunan yepyeni bir su taşıtı.